Bugün size yedinci sınıf Türkçe dersi birinci tema denemesini çözeceğim. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Buna göre aşağıdaki eylemlerden hangisi farklı bir niteliği bildirir? Fiiller eylem bildikleri işin nitelere göre iş, oluş ve durum fiilleri olmak üzere üçe ayrılır. Şimdi arkadaşlar bunu anlamak için bunların başına onu kelimesi koymalıyız. Eğer oluyorsa iş, olmuyorsa oluş veya durum. Şimdi uzan kelimesi bir durumdur arkadaşlar. Uzanmak bir durumdur yani. Çünkü onu uzan olmadığına göre durum oluyor. Şimdi onu yıka oluyor. O yüzden bu iş arkadaşlar. Onu kes, bu da oluyor arkadaşlar. Bu da iş. Onu bozdu oluyor. Bu da iş. Cevabımız A şıkkı. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili kelimede hangisi fiil değildir? Şimdi bunu anlamak için önce köküne bakmalıyız. Burada dolmadı kelimesi var. Bunun kökü doldur. Dolma oluyor. Bu fiildir. Yeni bir anlam kazandırdı yani. Burada savaştı. Savaş aslında arkadaşlar bir fiil değildir. Aslında zaten bunun kökü de savaştır. O yüzden savaş bir fiil değil, fiilimsidir. B. Saatler çabucak geçti. Burada geçti anlamı alıyor. Ve burada bir fiil oluşuyor. O yüzden bu da doğru. Vazoyu girişe koyun. Koydan un eki gelmiş. Kök bu bu arada koy. Koyun oldu burada da. Yani bu da bir fiil. O yüzden cevabımız beş. Üçüncü soru. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi değinilmemiştir? Hayatımız boyunca hep yeni insanlar tanırız. Bunların bir kısmını sadece tanırız, bir kısmını ise hayatımıza katarız ve onlarla bir hikaye başlarız. İnsanlar iletişim zayıf başlar ama gün geçtikçe güçlenir. Hayatınızda ne kadar çok insan olursa olsun her insanın hikayesi birbirinden farklıdır. Bazen de bu hikayelerden biri için keşke hiç yaşanmasaydı deriz. Şimdi burada hangisi değinilmemiştir diye soruyordu. A şıkkı. Tanıma, tanıdığımız her insanı hayatımıza sokmayız. Burada arkadaşlar bahsediyor. Hatta nerede? Burada arkadaşlar sadece tanırız, bir kısmımızı hayatımıza katarız diyor. Pişman olduğumuz arkadaşlıklarımız da vardır. Evet arkadaşlar burada da bahsediyor. Burada keşke hiç yaşanmasaydı deriz. C şıkkı. Bize zarar veren insanlardan uzak durmalıyız. Burada arkadaşlar değinilmemiştir bununla ilgili. Hatta durdurup bakabilirsiniz. Cevabımız yani C şıkkı şu anlık. D şıkkı insan sürekli iletişim halinde olan bir varlıktır. Evet arkadaşlar burada ilk başta bahsediyor zaten. İnsanlar birbirlerini tanıdıkça iletişim de artar. O yüzden D doğru ve cevabımız C şıkkı.
Şimdi dördüncü soru. Verilen bilgilerin kitapların sıralaması nasıl olmalıdır? Şimdi buradaki bir bilgileri okuyalım biz. Anı ve şiir kitapları arasında iki raf vardır. Şöyle biraz daha. Şimdi arkadaşlar burada anı ile şiir nerede olduğunu bilemiyoruz. Çünkü burada belirtmemiş. O yüzden bunu bir geçelim. Denemeler romanın hemen altında. Denemelerin daha romanların nerede olduğunu bilmiyoruz. O yüzden bunu da geçeceğiz. Şiirlerin üstünde sadece bir raf vardı. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Şiirlerin üstünde bir raf varsa şiir tam olarak burada olmalıdır. Çünkü üstünde de bir raf kalıyor. O yüzden şiir ikinci kısımda olacak. Sonra geri, en başa geri dönelim yine. Anı ve şiir kitapları şiir kitapları arasında iki raf vardı. Şimdi burada hemen sayalım. Şiir buradaydı. bir ve iki. Anı da burası oluyor en alt. Ve en son kalan yerimizi de okuyalım. Denemeler romanların hemen altındadır. Şimdi roman burada olacak çünkü denemelerin altında olduğu için burada denemeler olacak. Ve burada da hikaye de en başta olacak. Çünkü hikaye de bahsediyor burada. Hikaye böyle olacak. Şimdi bunların sırasını istiyor bizden. Normalde hikaye, şiir, roman, denemeler ve anı ama cevaplarımızda bunlar yok. O yüzden alttan üste doğru gideceğiz. Anı, denemeler, roman, şiir, hikaye diye gideceğiz. O yüzden cevabımız A şıkkı oluyor. Eğer karşınıza böyle soru çıkarsa bu şekilde yapabilirsiniz. Beşinci soru. Yukarıdaki cümlelerde hangisine leke sözcüğü sırtın tam ortasında kırmızı bir leke vardır cümlesindeki anlamıyla katmıştır? Şimdi burada leke olarak iz anlamında kullanılmıştır. Birinci yeri okuyalım. Gömleğinden mavi bir mürekkep lekesi vardır. Şimdi mavi bir mürekkep derken mavi renk anlamında olduğu için bu iz anlamında değil. O yüzden bu değil. İkinci yer ellerinde koyu renkler oluşmuştu. Burası da iz oluyor arkadaşlar. İz burası da. Adına silinmeyecek bir leke bulaşmıştı. Yani bu da kötü anlamında kullanılmış. O yüzden burası da iz anlamında değil. Geçmişin lekesini silmek istiyor. Yani burada geçmişi hatırlamamayı istiyordu. O yüzden burası da izle ilgili değil. Cevabımız beş. Altıncı soru. Bu cümledeki altı çizili sözcüğün cümleye kattığı anlam aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Babasının uyarılarına en azından bir kere kulak verse. Burada en azından kelimesi hiç değilse Ve hiç yoktan anlamında kullanılmıştır. Şimdi okuyalım sorularımızı. A şıkkı yağmura rağmen biraz sonra dışarı çıkacakmış. Burada hiç değilse anlamı kullanılmamıştır. Anlamsız bu ikisi. Şimdi A şıkkı gitti. Meslek öğrenmek için hiç değilse çırak olalım. Bakın zaten burada hiç değilse var. O yüzden B bizim şıkkımız. C'yi de okuyalım. Hayat için kesinlikle mücadele etmesiz. Burası kesinlikle yani tam anlamıyla olmuş. Burası yanlış. Burası da gitti. Kendisine veren göre unutulmazsa belki yapabilir. Bu da belki anlamında ama biz hiç değilseyi arıyoruz. O yüzden D de gitti. Cevabımız B şıkkı. Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin göz kelimesi deyim içinde kullanılmıştır? <clears throat> A şıkkı. Düşmana bir an bile göz açtırmalar. Burada göz açtırmak bir mecaz anlamında kullanmış. Yani bu deyim. Yani bu olamaz. Gözünü vurunca yer yer, yer morlama olmuştur. Şimdi burada gözü gerçekten vuran bir insan var. O yüzden bu deyim değil, gerçek olan bir olay. Yani bu gerçek anlam katmıştır. O yüzden cevabımız şu an B şıkkı. C ve D'yi de okuyalım. Verilen hediyelere gözü kalmıştı. Gözü kalmak gerçekten gözü kalamaz yani. O yüzden bu da bir deyim. Kadın göz hakkı diye herkes simit dağıttı. Göz hakkı da bir deyimdir. O yüzden cevabımız B. Sekizinci soru. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisi? Kitapçının ve çiçekçinin diğer insanların farklı özellikleri olmalı bence. Gelişi güzel insanlar bu meslekleri yapmamalı. Kitaplar ve çiçekler özel itina isteyen varlıklardır. Ne yazık ki bu meslekler de olur ol, olur olmaz kimselerin elinde. Sattıklarıyla ilgileri olmayan kimseler. Bana kalırsa bir tane kitapları koruma derneği kurulmalı ve kitapları kötü muamele edilmesini önlemeli. Şimdi buradaki hangisi değinilmiştir diyordu. Yani istenen bir, anlatmak istenen bir şey diyor. A şıkkı. Kitaplar ve çiçekler değerine binlerce satılmalıdır. Doğru. Burada bahsediyor arkadaşlar. Kitaplar ve çiçekler birbirine benzerler. Hayır arkadaşlar, benzemezler. Böyle bir şey yok. Para kazanmak, C. Para kazanmak için insanlar her işi yapabilir. Hayır arkadaşlar, her işi yapamaz. Sadece gelişi güzel insanlar bunu meslekleri yapmamalı diyordur. O yüzden bu da yanlış. Günümüzde kitaba gösterilen eski saygı kalmadı. Doğru arkadaşlar. Burası da yanlış arkadaşlar. Pardon. Yanlış arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Şimdi burada öyküde hangi, hangi hikaye unsuru belirsizdir diyordu. Şimdi hemen bir öykümüzü okuyalım. Köylü ka kanısıyla yük taşırken aklı hep tekerlekleri birbirine bağlayan okta imiş. Okun bir tarafı öyle incelmiş, koptu kopacak köylü Aman ince yanı dayan ince yanı diye temenniler geçirirken kağnı yanı üstü devrilmiş. Köylü ettin edeceğini ince yanı bizi dağ başına bıraktın. Eğilip kağnıya bir göz atmış ve ne görsün ne görsün okun ince yanı sapasağlam dururken asla kırılmaz diye düşündüğü sağlam tarafı en kalın yerinden göçüvermiş. Şimdi burada hemen bakalım şıklarımıza. A şıkkı olay, zaten burada olay anlatıyor bize. O yüzden A şıkkı olayı var, yani hikayesi var. Yer, yer de var arkadaşlar. Hemen nerede? Dağ başında. Dağ başında bir yer. O yüzden bu da var. Şimdi zaman burada yok arkadaşlar. O yüzden cevabımız şu an C şıkkı. Çünkü zamandan bahsetmemiş burada. Sabah, gece, gündüz vesaire şeyler denilmemiş. Şahıs da zaten köylü. Burada köylü da var. O yüzden cevabımız C şıkkı. onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi deyimin özelliklerinden biri değildir? Şimdi arkadaşlar deyimin özellikleri hemen bakalım. Cümle halinde deyimler vardır. Doğru arkadaşlar. Cümlelerde zaten bazılarında deyim kullanılıyor. Söyleyeni belli özlü sözlerdir. Özlü sözle deyim aynı şey değildir arkadaşlar. O yüzden B şıkkı şu an B şıkkımız cevabımız. Cümle içinde çekimlenebilir. Evet arkadaşlar, çekimlenebilir. Bir durum veya hareket bildirebilirler. Evet, zaten bir durum ve hareket bildiriyorlar. onuncu sorumuzun cevabı da B. on birinci soru. Yukarıdaki cümle kaç tanesinde benzetme yapılmıştır? Aslında her insanın yüzü bir atlastır. Yani insanın yüzünü bir atlasa benzetiyor. Yeryüzünü dedim ki sen de iç çeker misin? Arkadaşlar burada konuşturma vardır. Yani burada benzetme yoktur. Çünkü yeryüzü nasıl konuşsun yani. Dağlardan büyük dertler omuzlandık. Burada da abartma vardır. Abartma. A'yı şöyle koyalım abartma diye. Zaman evi olmayan yoksul insan misali. Şimdi burada da evi olmayan yoksul insanı misali. Yani misal diyor burada. O yüzden bu da var. Bakalım kaç tane var? İki tane var. Cevabımız B şıkkı on birinci soru. Şimdi arkadaşlar görselde verilmek istenen mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım görsele. Birisi bunu timsaha benzetiyor. Birisi de bunu kütüğe benzetiyor. Şimdi şıklarımızı okuyalım bakalım hangisiymiş. A şıkkı farklı düşünceye sahip olmak toplumda birliği sağlar. Hayır arkadaşlar. Mesela biri der işte bu timsah hadi gidelim der. Bu da kütük bence, bu da hadi gidelim der. O yüzden bu değil. Bilmediğimiz bir şeyin yorumu kişiden kişiye değişir. Evet arkadaşlar zaten burada değişiyor. Mesela bu timsaha benzetiyor. Bu da kütüğe benzetiyor. Başka kişileri de başka şeylere benzetir. Yani cevabımız şu an B şıkkı. C. Farklı görüşe sahip olmak kültürümüzü genişletir. Hayır arkadaşlar. Genişletmez. Olumlu düşünmek bizi hep ileriye götürür. Bu da hayır arkadaşlar, değişmez. Cevabımız B şıkkı.
on dördüncü soru. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin değinilmemiştir? Yazar Sait Faik Abası Yakı, Abası Yanık'ın güzelliklerini hikayelerde anlattığı Marmara Denizi'ndeki Bur Burgazada çöplükten çıkan yangınla büyük tehlike atlattı. Marmara'nın en yeşil ve üçüncü büyük adası olan Burgazada'da da çıkan yangın rüzgarın etkisiyle yerleşim birimine kadar ilerledi. Büyük panik yaşayan vatandaşlar adanın sahil kesiminde toplandı ve bir faytoncu kalp krizinden öldü. Yangın gece saat yirmi bir sularında ancak söndürüldü. Bakalım bunlardan hangisi değinilmemiştir? A şıkkı yangının çıkış yerine. Arkadaşlar burada değinilmiş. Nerede? Çöplükten çıkan yangın zaten değinilmiş. Kaç kişinin öldüğünü değinilmemiş. Sadece burada kalp krizi geçiren bir kişi ölmüş. O yüzden birkaç kişi değil, sadece bir kişi olması gerekiyor. O yüzden cevap B. Diğer şıkları da okuyalım. Adanın büyüklüğüne, evet arkadaşlar burada yazıyor. Üçüncü büyük adası. Büyük kelimesi var burada. O yüzden bu da gitti. Yangının neden çıktığını burada da var arkadaşlar. Çöplükten çıkan yangınla cevabımız B şıkkı. Bu dizilerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şimdi gereklilik kipi meli malı kelimesiler. Malıyı da anlarsınız. Geniş zamanı ar oluyor. Ar. Şart kipi sase. Hemen. Emir kipi de bir kip yoktur. Sadece emir bir. Emir veren bir kiptir. Gitmemeliydin dostum. Ben git desem de gitmemeliydin. Görsem de görmeli. Anlatmazsam da anlamalıydın. Şimdi bu dizide geniş zaman yok arkadaşlar. O yüzden şu an cevap A şıkkı. Gerekli kipi meliydi. O yüzden burada gitmemeli var. Meli. E, hatta burada da meli var. E, burada da meli var. Burada da malı var. Yani gereklilik kipi var. Şart kipi S S A. E, burada S var. Başka şurada S var. Burada S var. Başka da yok herhalde. Emir kipi burada da bir tane git. Yani git bir emir kipi aslında. Yani emrediyor sana. on üçüncü soru. Ana duygusu aşağıdakiler hangisidir? Nedir bende günlerdeki bu on beş yaşındaki çocuk hali? Çiçeklere duyduğum bu sevgi böyle uzun uzun seçişmişim yemeklerimi, çayımı, kahvemi keyif, keyifle içişim ve böyle yerleştir, yerleştirip odamı hiç yoktan gülüşümü, sevinişim. Şimdi burada şiirin ana duygusunu istiyor bizden. A şıkkı yaşama sevinci. Evet arkadaşlar bu olabilir. Şu an A şıkkını bir işaretleyelim. Doğa özlemi burada doğa ile ilgili bahsetmiyor arkadaşlar. Burada bir anısını, yaşamını yani sevinişini anlatıyor burada. O yüzden cevabımız A şıkkı şu an. Sevgi hasreti burada sevgi var ama Ama çok sevgi değil yani. Bahar sevinci, burada bahar sevinci de yok. Yani bir bahardan bahsetmemiş burada. O yüzden bu da gitti, bu da gitti, bu da gitti. Cevabımız A şıkkı. on altı soru. Bu paragrafın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Şehir aslında sokaktır. İlk defa gördüğümüz bir şehrin zihnindeki tortusu sokaktır. Şehrin bir ucunda ucuna kadar havayı, suyu, elektriği, yolları ve insanları tesadüflerin çizgileriyle birbirine bağlayan sokaktır. Meydanların ana caddelerin aksine sokaklarda samimi, teklifsiz ve sade bir hayatın gizli, gizli tebessümü gizlidir. Şimdi şıklarımıza bakalım. Bir, bir şehri meydana getiren unsurlar. Hayır arkadaşlar, burada bahsetmemiş bununla ilgili. Bir şehri tanımada sokağın işlevi burada da yok. Sokakların gizemli tarihi bence bu da değil. Çünkü buradan gizemlerle ilgili bir şey bahsetmemiş. Sadece sokağı tanıtmış. Sokak ve insan arasındaki ilişkiler, işte bu cevabımız bu arkadaşlar. Neden? Nerede yazıyor? Şehrin bir ucunda öteki kadar havayı, suyu, elektriği, yolları ve insanları tesadüflerin çizgileriyle birbirine bağlayan sokaktır. Görüyorsunuz, insan sokak arasında ilişki var. Burada cevabımız D şıkkı. Kaldı son dört sorumuz. Ha, pardon üç sorumuz. Şimdi eğitim seviyesine göre yoksulluk oranı yazıyor burada. On yedinci soru. Grafikten aşağıdakilerden hangisi çıkamaz? Şimdi bu bilgilere bakarak cevaplayalım bu sorumuzu. Şöyle geri alalım, size bakın. A şıkkı, yoksulluk ve eğitim ters orantılı, biri arttıkça diğeri azalmaktadır. Burada arkadaşlar çıkarılabilir. Çünkü burada bir artıyor, bir azalıyor, bir artıyor, bir azalıyordur. Pardon, burada azalıyor, bir artıyor, burada artıyor. Bu olabilir. Çıkarılmaz diyor bize ama. B şıkkı, en yüksek olan okurluk yazar becerisi hiç olmayandır. <clears throat> Bakın burada okur yazar olmayan diyor. Zaten en yüksekte bu yirmi beş görüyorsunuz. Cevap, cevap bu da olamaz. Çıkarılmaz diyor çünkü bize. C şıkkı, eğitim seviyesi yoksulluğun tek belirleyici unsurudur. Hayır arkadaşlar. Eğitim tek belirleyici değil. Sadece burada eğitimin nasıl olduğunu anlatıyor bize. D şıkkı, eğitilmiş insan seviyesi arttıkça yoksulluk kademeli olarak azalmaktadır. İşte burası yanlış arkadaşlar. Çıkarılmaz buradan. Çünkü eğitilmiş insan seviyesi arttıkça yoksulluk kademeli olarak azalmaktadır. Yanlış. Burada görüyorsunuz zaten. Yükseliyor, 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 yükseliyor. O yüzden cevabımız D şıkkı.
on dokuzuncu soru. Yukarıdaki dizelerde aşağıdaki söz sanatları, bu arada on sekizinci soru aşağıda kaldı, o yüzden buraya yapıyorum. Sanatlar hangisinden yararlanmıştır? Kışın pencereye konuyor kar. Bembeyaz kelebek gibi sevimli kardan adam bizi oyuna bekler. Şimdi buradaki söz sanatlarını bulalım. Kışın pencereye konuyorlar kar. Burada yok. Bembeyaz kelebek gibi. Bakın gibi benzetme anlamı katıyor. Yani gibi gördüğünüz anda benzetme aklınıza gelebilir. Burada benzetme var. O yüzden gibi benzetme şu A ve B şıkkı gitti. Sevimli kardan adam bizi oyuna bekler. Burada arkadaşlar kardan adam bir kişileştirmeye, yani insana benzetilmiş burada. O yüzden cevabımız D şıkkı. C şıkkı da olamaz. Abartma yok çünkü burada. Şimdi kaldı son iki sorumuz. Aş-, on sekizinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisi zaman anlamı taşımaktadır? Burada zaman anlamı taşımak için ne zaman veya o günler sayabilirsiniz. A şıkkı. Bugün biraz dinlenmelisin. Ne zaman dinlenmelisin? Yani olmadı bu. A şıkkı değil. Listeye yazacaklar gelsin. Ne zaman gelsinler? Hani nerede, bugün, yarın gibi şeyler yok. O yüzden bu da değil. Bu konuyu yarın mutlaka konuşalım. Ne zaman konuşalım? Bakın yarın diyor. Cevabımız şu an C şıkkı. Gelmez yemeğe biz onu çağırmadan. Ne zaman ça- biz onu çağırmadan? Burada cevap yok. O yüzden cevabımız C şıkkı. Ve son soru. yirminci soru. Metnin başlığı aşağıdakilerden hangisidir? Yani hangisi olabilir diyor. Hemen okuyalım metnimizi. Havanın açık ve güneşli olduğu günler insanlar daha neşeli ve çalışkan olur. Havada bir bulut yokken güneş sıcak gösterirken herkes kendini mutlu hisseder. İçi yaşama sevinci ile dolar. Daha çok çalışmak ve üretmek ister insan. Gün ışığını kanı harekete geçirme ise insana çalışma verimli olarak döner. Yapılan birçok araştırma sonucunda verimliliğinin arttığı zamanın güneşli günlerde denk geldiği sap-, saptanmıştır. Şimdi buradaki hangisi olabilir başlık diyor. A şıkkı güneşten gelen verim. Şimdi arkadaşlar bu olabilir. Çünkü güneşten, güneşle bahsediyor ve güneşten gelen verimle bahsediyor. B şıkkı güneşin dünyaya etkisi, buradan dünya ile ilgili bir şey bahsetmediği için bu değil. Bu olamaz. İnsanı mutlu eden, zaten burada insandan bahsetmiyor bile. Sadece güneşten bahsediyor. O yüzden bu da gitti. Çalışmadaki sevinç, yani güneşle ilgili bahsettiği için, hatta burada da var. Daha çok çalışmak ve insanla ilgili diyor. Güneşle ilgili demediği için bu da değil. Cevabımız A şıkkı ve son sorumuzu cevaplarınıza göre beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.